İnme hastasındaki felç durumunu yönetmek oldukça önemlidir. Bu konuya hakim fizyoterapist tarafından hastanın çalıştırılması çok önem arz eder. Fizyoterapi çalışmasını ergoterapi, solunum, yutma terapisi, konuşma terapisi ile entegre etmek lazım ki hasta fayda görsün. Bu programın uygun şekilde çalışması ancak kapsamlı bir klinikte olabilmektedir. Dolayısıyla da biz orta ve ağır inme geçiren hastalarda erken dönemde iki ile altı ay arasında hastanın ihtiyacına göre değişen sürede yatarak erken nörorehabilitasyon programını öneririz. Burada hasta hem tıbbi yönden kontrol altında tutuluyorken hem de ihtiyacına yönelik dinamik bir rehabilitasyon programı uygulanır. Fizyoterapist genelde hastanın uygun bir fizyoterapi programıyla elini ve kolunu yeterli gücü sağlayarak kullanmasını sağlarken bir yandan da gövde kontrolü, oturması, ayağa kalkması ve yürümesi yönünde çalışmaları yaptırır. Bu dönemde robotik tedavileri de tedaviye entegre etmek çok önemlidir. Artık rehabilitasyonda robotların yeri vazgeçilmezdir. Bu zaten ispatlanmıştır. Hastanın doğru yürüyüşü sağlayabilmesi için erken dönemde robotik yataktan, devam eden süreçte ise aktif yürüme robotundan ve yerçekimsiz yürüme bandından faydalanılır. Hangi dönemde hangi cihazdan faydalanılacağı fizik tedavi rehabilitasyon hekimi tarafından belirlenir. Profesyonel bir ekip tarafından, yine fizyoterapist ve fizik tedavi teknikerleri tarafından oluşan profesyonel bir ekip tarafından da uygulanır.